Şimdi geçenki videolardan bir tanesinde bu Mike Hammer meselesi üzerinden Kemal Tahir'in FM 2. adıyla yaptığı çevirilerden bahsetmiştim. İşte 8 Mike Hammer romanından sonra adam kitap yazmayı bırakınca Kemal Tahir kendisi yazıyor ama kendisi de çevirmiş gibi adamın adıyla Mike Hammer, Michael Spillane adıyla basıyor kitapları falan filan. Bu edebiyatımızda tek değil aslında. Bir tane başka bir örnek anlatacağım. Bunu Galata meşhura dönüştü aslında bir yandan. Herkes gerçek bir hikaye gibi zannediyor. Ben de hatta bir dönem gerçek bir hikaye gibi zannedip anlatmış idim. Aziz Nesin'in bir tane hikayesi var. Deliler Boşandı kitabında. Çeviri Romanlar Hikayeler diye bir hikaye bu. Tabii Aziz Nesin bunu o kadar tatlı anlatıyor ki herkes büyük bir ihtimalle başından geçtiğini zannederek bunu gerçek zannetmiş. Mark O'Brien diye bir adam yaratıyor Aziz Nesin hikayede. Hikayenin içinde hikaye. Hikayenin içinde bir yazar var. Türkçe hikayeler ve romanlar yazıyor ve yayın evlerine gidiyor ve yayın evleri basmayı kabul etmiyor. Diyorlar ki bu ara yabancı yazarlar popüler kardeşim falan. Bu da gidiyor Mark O'Brien diye bir karakter yaratıyor ve gidiyor bir tane yayın evine, diyor ki Mark O'Brien'dan diyor çeviri yaptım ben diyor. Ya diyorlar kimdir Mark O'Brien? Oo diyor ya siz bilmiyor musunuz? Dünyanın her tarafında milyonlarca basılıyor onun hikayeleri falan diye anlatıyor. İletişim olanakları zayıf olduğu için tabii şey diyorlar. Vay o zaman şey yap. Çevir getir bize. Hikayenin kahramanı Mark O'Brien adı altında kendi yazdığı hikayelerden bir sürü para kazanıyor. Yetmiyor, Çince'den çeviri yapıyor hesapta. Yetmiyor, Hintçe'den çeviri yapıyor falan. Böyle bir hikaye. Bunu niye anlatıyorum? Kemal Tahir hikayesi dışında edebiyatımızda çok tabii takma adlar, mahlaslar kullananlar falan ama bir tane şey var mesela. Bundan da o söyleşide, o muhabbette bahsetmiş olabilirim. Vincent Ewing diye bir yazar var. Kitabı da var hatta. Kitap bu altın kitaplardan çıkmış. O altın kitapların ciltli şömizli zamanlarından. Hangi yılda basılmış? Nisan 1983'te basılmış. Kim çevirmiş? Nihal Yeğinobalı çevirmiş. Birkaç sene önce kaybettiğimiz önemli isimlerden bir tanesi. Peki Vincent Ewing diye birisi var mı? Yok. Kitabın yazarı kim? Nihal Yeğinobalı. Nihal Yeğinobalı bu kitabı yazmış fakat kitapta dönemine göre diyeyim, tırnak içinde söyleyeyim, bir takım erotik ögeler olduğu için kitabı benim adımla basmazlar demiş ve zaten çevirmen olduğu için de ben Vincent Ewing diye Amerikalı bir yazardan bu kitabı çevirdim.
Ve getirdim demiş. Her baskısı kapışılan nefis bir roman yazıyor altında da. Ve kitap bu şekilde basılmış. Çok uzun yıllarda Vincent Ewing adıyla Genç Kızlar olarak basıldı. Daha sonradan işte 2000'lerde galiba Can Yayınları Nihal Yeğinobalı adıyla basmaya başladı. Genç Kızlar adıyla hem Vincent Ewing hem Nihal Yeğinobalı ismiyle iki ayrı yazardan kitap görürseniz ikisi aynı kitaptır. Haberiniz olsun. Öyle.